En sevdiğin huyu, en sevmediğin huyu.
Çok güzel araç bekletir yolda.
Araç bekletir.
Hiç böyle saçma sapan bir huy duymadıydım
İşte
Bir saniye şimdi.
ya.
ben söylüyorum işte.
Araç bekletmek.
Hayır.
Evet. Her şeyde bir cevabım var.
Kavga ediyorlar burada.
Pabuç kadar dilin.
<laughs> Ha bak.
Bana soruldu.
Biraz da aşk uzmanı gibisin yazdığın sözlerle birlikte. Efe Bahadır'la büyük oranda.
İşte o aşk uzmanlığından mı yoksa aşksızlık uzmanlığından mı?
Var mı bir uzmanlık?
Yani aşksızlıktan kastım yani o kör topallığın verdiği uzmanlık mı bilmiyorum. Çok uzman gibi hissettiğimi söyleyemeyeceğim kendime. Evet, biraz öyle bir yükleme var bana ama ifade biçimimden sanırım. Yaşadığım şeyleri yahut yaşanılan şeyleri sadece tabii kendi nezdimde değil. Onları biraz daha ilk yoldan anlatabilme halinden oluyor sanırım bu.
Çok güzel bir kadınsın. Allah sana her şeyi cömertçe vermiş.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Aynı zamanda sesin çok güzel. Ama hepsinden önemlisi yazdığınız şarkılar çok özel. Yani sözler o kadar farklı ki hiç duymadığımız kelimeleri duyuyoruz sizden. Nasıl çıkıyor bu sözler?
Hiçbir fikrim yok. Bir formülü olsa sana derhal anlatayım. Çünkü benim de yandaşa çok ihtiyacım var bu konuda. En azından iş paslayabileceğim birine çok fazla.
Formüle göre yapmıyorsun.
Yok, öyle bir şey yok.
İçinden geldiği gibi aslında bir anlamda davranıyorsun.
Evet, yani sadece duygular değil, kelimelerle de yazılıyor biliyorsun şarkılar ve şiirler. Ben oraya da çok yaslanırım. Ya özel bir formülü gerçekten olsun çok isterdim.
Sıla çok ekipçi, ekibine çok değer veriyor ve ekipte çalışanlar onun elemanları değil, herkes kendi işinin patronu.
Öyledir. Baştan beri aşağı yukarı öyle kurmaya çalıştık. Bizim ikimiz için de çok kıymetli yani herkes.
Çünkü inisiyatif olmadığı zaman başarı olmuyor. Türkiye'de belki de en büyük yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi bu. İnsanlar inisiyatif almıyor, inisiyatif de verilmiyor çoğu insana. Sizde bu inisiyatifi ben net görüyorum.
Evet.
Öyle beğeniyoruz Mehmetciğim ya.
Evet.
Öyle beğeniyoruz.
Evet.
Öteki türlüsünü biraz şahsiyetsiz buluyoruz galiba ya.
Sözleri birlikte yazıyorsunuz, besteyi birlikte yapıyorsunuz. Beraber mi yapıyorsunuz? Yani sözler sende, beste Efe'de mi? Yani ne oluyor? Nasıl?
Paylaşıyoruz aslında. Şöyle sözleri ben yazıyorum.
Hı hı.
Efe ağırlıklı melodi kısmındadır. Beraber yazdığımız melodiler var. Onun tek başına yazdığı melodiler var. Benim tek başıma yazdığım melodiler var. Aranjman kısmı tamamen onda. Benim hiç alakam yok. Sadece başında durup karışıyorum.
Peki önce söz mü yazılıyor, beste mi yapılıyor?
Biz hepsini yapabiliyoruz. Yani yapabiliyoruzdan kastım yani beceriklilik anlamında söylemiyorum bunu.
Önce müzik çıkıyor.
Seneler içerisinde tabii değişiklik de gösterdi.
Evet, bir sürü değişiklik.
Yani son durumumuz şu. Malları çıkar. Ne var sende çıkar. <laughs> Telefonunu aç. Notlara bakacağım. Sen aç.
Tabii tabii. Ay.
Sesli notlarda neler var? Dökül.
En sevdiğin huyu, en sevmediğin huyu.
Çok güzel araç bekletir yolda.
Araç bekletir.
Hiç böyle saçma sapan bir huy duymadıydım
İşte
Bir saniye şimdi.
ya.
ben söylüyorum işte.
Araç bekletmek.
Hayır,
Evet.
Ha, insanlar arkada beklerken.
uygunsuz yerde mi bekletiyor aracı?
Ha bekler mesela.
Şimdi ben araba kullanmadığım için biraz galiba rahat davranıyorum o konuda.
Telefonla konuşuyor, iner, biner. Rahat.
Ha, tamam buldum ben. Şimdi sen
Sen bana nezaketsiz mi dedin? <laughs> Dedin mi? Dedin mi?
Serkan, hissettin mi sen bunu?
bir dakika. Şimdi bir yere gidiyorsunuz.
<laughs> Serkan o topa hiç girmiyor.
Sıla'cığım sen bir yerde ineceksin. İndiğin yerde uygun bir yer değil.
Hızlı inmeni istiyor Efe anladığım kadarıyla.
Evet.
Sen yavaş iniyorsun, ondan dolayı rahatsızlık duyuyor.
Her evden çıkarken niyeyse en çok Efe'yi bekliyoruz ama. <laughs> Kavga ediyorlar burada.
Her şeyde bir cevabım var. Pabuç kadar dilin.
<laughs> Ha bak.
Bana soruldu.
Bak. Evet. Tamam sustum.
Sol yanın.
Sol yanım.
Tanıştırayım.
Sol bak, yine soldayım.
Tabii tabii. Evet evet. Yine sol.
Evet, şimdi sevmediğin huyu, sevdiğin huyu ne?
Say say bitmez abi hiç. Onu
Aa,
Ya canım benim.
saymadım şimdi.
onu saymayalım diyorsun.
Bak.